Merhaba arkadaşlar. Burası Kahramanmaraş Batıköyler istikameti. Buraya bakla ekimi yaptık. Taze bakla. Ekimden hemen sonra Zahir Bey ile görüştükten sonra kendisinden aldığım potasyum, safyosun, Golden S tabandan uygulama yaptık bir defa. Daha sonra yapraktan 3-5 kanat olduktan sonra 3 defa Golden S, Agrolife ve Transporter uyguladık. Şu anda birkaç defa daha uygulayacağız bunları. Görüyorsunuz bakla şu anda kuşak hizasından yukarıda. Görüntü mükemmel. Çiçek de şu anda. Çok güzel sonuç aldık. Şu an itibariyle çok güzel sonuç aldık. Mevsim şartları da uygun gidiyor. Gördüğünüz gibi yeşil aksımda ve çiçeklemede herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Bakla daha büyümenin yarısında. Çatallanma, kardeşlenme çok güzel oldu. Eğer bu şekilde devam ederse iyi bir hasılat ümit ediyoruz. Bu arada Zahir Bey'e de teşekkür ediyoruz. Şimdi benden yaklaşık bir 3-5 gün önce bakla ekimi yapıp üstten sulamayla yetiştiren bir arkadaşımız var. Hemen bizim tarlamıza yakın. Şimdi oraya gideceğiz. Şöyle aralardan geçelim. Boylarını görüyorsunuz. Şu anda yaklaşık 1 metreye ulaştı. Şimdi diğer tarlaya bakalım. Bir karşılaştırma yapalım. Bana göre görüntü 10 numara mükemmel. Eğer bu şekilde devam ettirebilirsek bir şeyle karşılaşmazsak, bir tufan gibi, dolu gibi vesaire bir şeyle. Çünkü tehlikeli zamanlara yaklaşıyoruz. Şimdi gidelim. Şeye bakalım. Diğer arkadaşın bu uygulamaları yapmayan diğer arkadaşın tarlasına gidelim. Ben görüntü olarak yani fevkalade çok memnunum. Bakalım sonu nasıl olacak. Hasatta da gene video çekeceğim.
Burası da bahsettiğim tarla. Baklaların boyları henüz daha bizimkinin yarısı kadar. Çiçeklenme de az. Şu şekilde iki karşılaştırma yaptığımız iki tarla. Boyları küçük. Sonucu hep beraber hasatta da göreceğiz inşallah. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Zahir Bey'e teşekkür ediyoruz ve ürünleri kullanmaya devam edeceğiz.